bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde çalışanlara müjde geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin asgari ücrete Temmuz'da zam yapılacağını söyledi. Bakan Bilgin bir Mayıs dolayısıyla bir mesaj kaleme aldı. Bakanlığın resmi internet sitesinden yayınlanan mesajda tüm çalışanların Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı. Bilgin'in gündeminde enflasyon ve çalışan ücretleri de vardı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı çalışanları hayat pahalılığı karşısında ezdirmeyeceğiz mesajını tekrarladı. Asgari ücret artışı için Temmuz ayını işaret etti. iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti iki bin yirmi iki yılına göre net artış oranını yüzde yüz yaparak ülkemiz ve milletimiz için en doğru, en hakkaniyetli kararla emeğin ve emekçinin yanında olmaya devam ettik. Hayat şartlarını dikkate alarak Temmuz ayında da yeniden emeği koruyacak asgari ücret düzenlemesini devreye sokacağız. Sosyal devlet anlayışıyla çalışanlarımızla omuz omuza vererek her bir vatandaşımızın refah seviyesinin yükselmesi, istihdamın artması için çalışmaya devam edeceğiz.